Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler, düşünceler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Lütfen bizden yatırım tavsiyesi almaya çalışmayın. Yatırım danışmanınıza başvurabilirsiniz yatırım tavsiyesi almak için. Ee, kanalımıza abone olmaktan vazgeçmeyin. Videomuzu beğenmekten vazgeçmeyin. Aşağıya düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, düşüncelerinizi yorum yaparak kanalımıza destek olabilirsiniz. Videomuzun daha çok izlenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Hun Enerji'nin e, halka arzını inceliyoruz her gün biliyorsunuz. Bugün beşinci gün. beşinci günde yine sizlerle birlikte incelemeye devam edeceğiz. Daha önceki videolarda belirttiğim gibi. Burası derinlik arkadaşlar. Şu kısım kademe analizi, bu kısımda kim almış kim satmış e, gösteren bir tablo diyebiliriz. Bu tabloyu zaten Twitter'da olsun, Telegram'da olsun her tarafta görmeniz mümkün. Uygulamada görmeniz mümkün. Ücretsiz bir şekilde kademe analizi mesela. Bu videoda önemli olan e, psikoloji arkadaşlar. İnsanların ne düşündüğünü anlamak, e, sohbet etmek diyebiliriz. Ben bu hisse hakkında ne, ne düşünüyorum bunu öğrenmek diyebiliriz arkadaşlar. Önemli olan tabloya bakmak değil, önemli olan tabloyu nasıl yorumladığımız diyelim. Şimdi derinliğine baktığımız zaman iki altmış yedi, iki altmış sekiz alış ve satış görmekteyiz arkadaşlar. iki altmış yediden kapattı yanlış hatırlamıyorsam. E, iki yüz otuz bin emir beklemekte iki altmış yedide. iki altmış sekizde yüz yetmiş yedi bin. Şimdi tavana kadar toplam satış iki milyon dokuz yüz seksen altı bin. Tabana kadar toplam alış dört milyon yedi yüz otuz sekiz bin. Neredeyse bir buçuk katı diyebiliriz arkadaşlar. E, da alış baskısı biraz daha fazla diyebiliriz bu tabloya göre. Zaten e, günü pozitif kapattı. Alış baskısı değil de satış baskısı daha fazla olsaydı günü negatif kapatırdı. Şimdi dün endeks eksi yedi, eksi sekiz yazdı. Bugün endeks yüzde beş, yüzde altı yükseldi. Şimdi endeks eksi yedi iken Hun Enerji, Hun Enerji tavandaydı. Endeks yüzde beş, yüzde altı yükseldiği zaman Hun Enerji tavan olmadı, yüzde beş kapattı. Şimdi bu neden? En önemli cevabı arkadaşlar. Hun Enerji'nin endeksle çok bir alakası yok. Neden? Çünkü yeni halka arz olan bir hisse. Hatırlayan varsa geçen sene Mart ayında endeks yüzde yirmi düştüğünde bütün hisseler kırmızıydı. Tek bir hisse Türk İlaç'tı arkadaşlar. Yeşil kapattı o gün. Bakın tüm hisseler kırmızı, Türk İlaç yeşil kapattı. Bunun sebebi de halka arz olan hisselerin endeksten bağımsız olması. Dün endeks çok düştüğü için Hun Enerji yeşil oldu. Talep fazla geldi. Bugün satış biraz daha fazla hakimdi. Şimdi şu tabloya baktığımız zaman iş yatırım on bir milyon altı yüz kırk üç bin lot toplamış. yüzde otuz yedisine sahip tahtanın. Maliyeti kaç? iki elli üç. Fiyat kaç? iki altmış yedi. Şimdi bu adam iki elli üçten almışken kaçtan satacak bunu? iki otuzdan mı satacak? iki T L'den mi satacak? iki nokta on T L'den mi satacak?
Kaç T L'den satarsa para kazanabilir? Tabii ki iki elli üçten yüksek bir fiyattan satarsa para kazanabilir. Aynı şekilde Ak Yatırım'a baktığımız zaman maliyeti iki yetmiş yedi. Q N B Finansbank maliyeti iki elli. Oyak maliyeti iki altmış yedi. Şeker maliyeti iki elli bir. Benim kaç lotum var? Benim bin, iki bin, üç bin, beş bin lotum olsun. Senin beş bin lotun olsun. yüz lotun olsun, iki yüz lotun olsun, beş yüz lotun olsun. Bu adamın on bir milyon lotu var. Tahtanın yüzde otuz yedisine sahip. Bu adamın üç milyon üç yüz bin lotu var. Tahtanın yüzde onuna sahip. Bu ise yüzde on düşse sen iki yüz T L kaybedeceksin. Bu adam iki buçuk milyon T L kaybedecek. Bak, iki buçuk milyon T L kaybedecek bu adam. Sen iki yüz T L kaybedeceksin. O yüzden tahtayı sen değil bu adam düşünsün. Maliyeti iki elli üç iken bunu iki elli üçten aşağıya satamaz. Satmaya başlarsa da yüksek fiyattan satmaya başlar. O yüzden benim korkum yok arkadaşlar. Ben hisselerim elimde. Haftaya satmayı düşünebilirim belki. Zaten satarsam video çekerim arkadaşlar. Tabii ki herkesin kendi tercihi. İsteyen atar, satar, isteyen alabilir. Kimseden etkilenmeyin. Dediğim gibi bu adamın maliyeti iki elli üç. Benim maliyetim kaç? bir seksen iki. E, ben bu adamdan demek ki daha aşağıda almışım. İsterse bir seksene kadar düşürsün bu hisseyi. Bu adam on milyon T L kaybedecek. Ben beş yüz T L kaybedeceğim. Kim daha çok kaybedecekse o tahtayı düşünsün arkadaşlar. Benim pek de umurumda değil yani. Adam on bir milyon lota sahip. Tahtayı biz mi düşüneceğiz? Küçük yatırımcı mı düşünecek? Bu adam para kazanmak istiyorsa mecburen yukarıya sürmesi lazım. O yüzden benim hiçbir korkum yok arkadaşlar. Hiçbir panik yapmaya gerek yok. Endeks düşmüş çıkmış, hisse düşmüş çıkmış önemli değil. Bu adamlar düşünsün tahtayı, siz düşünmeyin. Bu videomuz bu şekildeydi. Kısa bir bilgilendirme yaptık. Herkese iyi günler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın diyelim. İyi günler.